Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Yandere Simulator olacağız. Yandere School. Evet. Ee, şunu nereye koyacağım ben? Şurada bir şey var mı? Dur bakacağım. Bekle, şimdilik ortada kalsın. Evet, kostümümüze bakalım bir. İyi geldim çıkın. Şimdi ben saçımı... Ben kedi olmak istiyorum. Kedi. Nerede? Hayır. Bu. Hı. Bizim okula saç açık gelmek yasak ama ben saç açık gideceğim okula. Kedi. Tamamen bir kediyim. Kep. Aa, hayır. Ben başlayıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. <laughs> Daha demin yanlışa girmiştim. Bir. Daha demin Nature bire girmiştim. Yanlış girmişim. Chapter bir olacak. Uf, şu reklamlardan nefret ederim. Ben geç. Tamam, şöyle yapayım. Burası bizim okulumuz. Gerçi göründüğü gibi değil ama. Burası benim sınıfım. Göründüğü gibi değil ama. Kendim de işte konuşuyorum. Ama o kız da, yani bu kız da kankasıyla birlikte onun hakkında konuşuyor ve onu sevdiğini falan e, söyleyecekmiş ona. İşte böyle anlatıyor. Sonra kız sinirleniyor tabii. Cinnet geçiriyor. Bildiğiniz gibi şeytan şey iç, içine cin giriyor, tövbe tövbe. Deliriyor kız. Böyle sonradan da gördüğünüz gibi kızım selam. Evet, böyle de şuraya koyayım ben şunu. Şimdi bizim bak şu kırmızı yanan öldüreceğimiz kız. Bu da bizim senpai'miz, aşkım benim.
İçeri gelsene.
Aşkım benim. Ana kayboldu. Kız sen burada ne yapıyorsun? Üf, bizim teneffüsümüz boş geçiyor. Bak şu kızı şimdi öldürebilirim. Bakın. Geldim. Al sana. Hiç kimse görmedi. Gel buraya. Senin bir de cesedini temizlemekle uğraşıyorum. Hı. Kötü kız. Senpai benim ve benim o kalacak. Olacak ne ya? Benim kalacak. Girme.
O çoraplar benim olacak. Hı. Arkadaşlar bu bildiğimiz Yandere gibi değil. Yani yeni sürümleri falan çıkmıyor. Bildiğiniz böyle kalıyor. Öyle yani. Bu gerçek bildiğimiz Yandere değil. Bu farklı bir Yandere. Yandere'mizin adı da Akari-chan. Akari-chan mı öyle. Şimdi uf ya çok yavaş. Çok buraya. Sos iyi bir şey yaptım ben. Öyle bırak. Pis kız. Tipe bak. Şey. Şimdi seni gömme vakti. Çatıdan da atabiliyoruz. Onu bir an onu yakalayıp da onu şey yapabiliyoruz. Canicen öldürebiliyoruz. Şimdi e, bizim beden de lazım. Of, umarım geç kalmamışımdır. Gerçi yeni geliyorlardır. Bakayım. Aynen. Yo, hatta hiç gelmemişlerdir. Çok yavaş koşuyor. İkizler. Dingiller. Neredesin? Dur, dur, dur. Gitme. Gitmeyeceğim, seni öldüreceğim demişim. Dur. Ya kime diyorum ben? Kime sesleniyorum yarım saattir? Hı. Sen after school işte falan. Okuldan sonra buluşuyoruz. Keşke yüzümü yaptım tabii. İşte okuldan sonra romantik bir yere giderler. Sohbet muhabbet derken. Hayır. Senpai'nin üstüne döker. Aman tanrım. Öyle de gider. Bitti yani. Ama sevgili olurlar tabii ki de. Tabii ki de yani. Şimdi en berbata geliyoruz. Evet. Dondu. Ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümde de bitireyim. Ee, bir sonraki bölümlerde görüşmek sizleri seviyorum. Ee, sonra iki tane çekebilirim herhalde veya bir tane de çekerim. Neyse arkadaşlar, bu bölüm biraz oldu. Öbür bölüm uzun olacak. Size söz veriyorum. Bir sonraki bölüm pazar. Aynen pazar günü çekerim ben. Bir sonraki bölümüm. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.